Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Merce Öğrenci Danışmanlık Merkezi'nde rehber öğretmeni olarak görev almaktayım. Canan Serin. Pandemiyle birlikte birçok alanda sahip olduğumuz alışkanlıklarımızın değiştiği bir dönem içerisinde yaşıyoruz. Bireysel alışkanlıklarımızın yanında kurumsal alışkanlıklarımızın değiştiği bu zorlu süreçte özellikle okula ilk defa başlayan öğrencilerimiz için oryantasyon süreci oldukça önemli. Oryantasyon sürecinin daha rahat ve kolay geçirmeleri açısından ebeveynlere oldukça önemli görevler düşürüyor. Covid-19 pandemi tüm dünya insan sağlığını tehdit etmeye devam ediyor. Dolayısıyla içinde bulunduğumuz bu şartlarda özveri, dikkat ve dayanışma ile çocuklarımızın okula dönmelerini daha güvenilir bir şekilde sağlamalı ve süreci doğru yöneterek verimli bir dönem geçirmeleri adına gayret göstermemiz gerekmekte. Bazı veliler okulların açılması taraftarı iken bazı velilerimiz bu durumu sakıncalı olarak görüyor olsa da 6 Eylül itibariyle 5 gün yüz yüze eğitime başlandı. Özellikle okula ilk defa başlayan öğrencilerimizin maske kullanımına teşvik edilmesi, maske kullanımının gerekliliğinden ve neden maske kullanımının önemli olduğunu anlatmaları gerekmektedir. Dolayısıyla okula ilk defa giden öğrencilerimiz öğretmenlerini, okul çalışanlarını maskeli gördüklerinde kaygıya düşmesinler, korkmasınlar. Ailelerin süreçteki rolü çok önemlidir. Onların yaşadıkları kaygıyı yansıtmamaları, sabırlı, anlayışlı olmaları ve bununla beraber çocuklarına süreçle alakalı net, açıklayıcı bilgiler vermeleri bu süreci daha kolay geçirmelerine olanak sağlayacaktır. Unutulmamalı ki aile içi yaşanan problemler, boşanma, taşınma, ani kayıplar, arkadaş ilişkileri vesaire birçok duygu durumlarını çocuklar farklı atlatabilirler. Bu durumdan da çocuklara karşı anlayışlı, hoşgörülü olmamız ve onları başka çocuklarla kıyaslamamamız gerekmektedir. Ara sınıflarda da pandemiyle birlikte eğitime ara verildi ve beraberinde hibrit eğitim modeli ile devam eden öğrencilerimizde uyum problemi, uyku düzensizliği, dikkat bozuklukları oluştu ve dolayısıyla eğitimden verim alınamadı. Bu noktada çocuklarımızın çok uzun süre eğitim ve öz disiplin gelişmelerinden mahrum kaldıkları için çocuklarımızın dikkat sürelerini göz önüne alarak çalışmalar, programlar düzenlenmeli ve onlara yol haritası çizilmelidir. Tabii bu süreci daha iyi yönetebilmek için uzmanlardan da yardım alabilirsiniz. Merce Öğrenci Danışmanlık Merkezi olarak bizler de bu noktada öğrencilerimize ve velilerimize karşı psikolojik ve rehberlik adına yardımcı olabiliyoruz. İsteyen her öğrenci tüm yaş gruplarına bu hizmetten faydalanabilirler. Bu yeni dönemde de Eğitimde başta öğrencilerimize başarılar diliyoruz. Bizler de yeni dönemde onlarla birlikte olmak için burada hazırız.